Bir önceki videoda hafızamızın nasıl çalıştığından kısa da olsa bahsetmiştik. Bu kez konuyu biraz daha derinlemesine ele alalım ve hafızamızı nasıl güçlendirebiliriz bundan bahsedelim. Ara sıra hepimiz hafızamızla ilgili ufak tefek şikayetlerde bulunabiliyoruz. Bunun da ötesinde eğer çok basit şeyleri unutuyor, zaman zaman bu sebepten kendinize kızdığınız oluyorsa telaşlanmayın, yalnız değilsiniz. Ve hafızanız da aslında sandığınız kadar kötü değil. Beynimiz pek çok harika özelliklerle dolu muhteşem bir organımız. Unutma yeteneği de, evet buna yetenek diyorum, aslında o kadar kötü bir şey değil. Eğer deneyimlediğimiz her şeyi hatırlayacak olsaydık, beynimiz gereksiz bilgilerle dolu bir çöp yığınına döner, bu sebeple ihtiyacımız olan bilgilere ulaşmakta zorlanabilirdik. Hele ki bilgi çağı olarak nitelendirdiğimiz günümüzde, insanların işleyebileceğinden çok daha fazla bilgi yağmuruna maruz kaldığını düşünürsek, durumun eskiye göre daha vahim olduğunu söyleyebiliriz. Neyse ki evrim nicelikten çok niteliği tercih etti. Bir şey yaparken veya düşünürken dikkatimizi ne kadar odaklayabilirsek o kadar kaliteli anılar elde edebiliyoruz. Ve bu genellikle önemli olan şeyler oluyor. Ama tam tersi bir şeye dikkatimizi vermediğimiz zaman o şeyle ilgili bir anıya sahip olamıyoruz. Hatırlamayla ilgili sıkıntılarımız genellikle en uygunsuz zamanlarda ortaya çıkıyor. Herkesin başına mutlaka gelmiştir. Mesela aceleniz vardır ve anahtarları aramak için bir odaya girersiniz. Ve odaya ne için girdiğinizi bir anda unutursunuz. Yakın bir arkadaşınızla telefonda konuşurken adını hatırlamadığınız oldu mu? Ya da bir arkadaşınız beraber yaşadığınız bir anıyı anlatırken neden bahsettiği hakkında hiçbir fikrinizin olmayışı gibi. Bu tür unutmalar aslında tamamen normal ama yine de sinir bozucu oluyorlar. Hafızanızın biraz zayıflamış olması sizi umutsuzluğa düşürmesin. Bu durum evrimsel açıdan beynimizin sağlığını koruması için geliştirdiği genetik bir ürün ve bu konuda gerçekten yapabileceğimiz bir şey yok diyenlerin aksine neler yapabiliriz ona bir bakalım. Aslında sadece biraz daha odaklanma ve sizin için özel olayların tadını çıkarma, hayatın büyük ve küçük anılarını hatırlamanıza daha yardımcı olabilir. Modern yaşamın iletişim yoğunluğunda her bir uyarıcı zihninizde daha fazla öncelik edinmek için yarış halindedir. Bu yüzden geçmiş olaylarla ilgili zayıf anılar edinmeniz gayet normal. Çünkü en başta hiçbir zaman gerçekten orada değildiniz.
Telefonunuz dikkatinizi dağıttığı için ne konuşulduğu hakkında hiçbir fikriniz olmadan kaç kere sohbetten uzaklaştınız bir düşünün. Şimdi hafızamızı biraz daha geliştirecek bir yöntemden bahsedelim. Durakla, bağlantı kur ve prova yap. Böyle haftalarca pratik yapmanız gereken bir çalışma değil. Sadece 1-2 saniyenizi ayırarak hafızanızı güçlendirebileceğiniz bir yöntem. Bu hem birinin adını hem de bir odaya neden girdiğinizi hatırlamanıza yardımcı olacak. Eşinize veya çocuğunuza bir doğum günü hediyesi veya başka bir şey aldınız. Ama onu nereye koyduğunuzu unutacağınızdan korkuyorsunuz. Hediyeyi bıraktığınız yerden hemen ayrılmak yerine 1-2 saniyeliğine onu nereye koyduğunuza odaklanın ve başka bir şey düşünmeyin. Sonra sakladığınız yerin çevresindeki eşyalarla bir bağlantı kurmaya çalışın. Mesela dolabınızdaki ayakkabı kutusunun yanında gibi. Son adım olarak sakladığınız yerden başka bir yöne bakarak sakladığınız yeri zihninizde canlandırın. İşte bu kadar. Artık zamanı geldiğinde hediyeyi nereye koyduğunuzu hatırlayacaksınız. Şimdi özellikle iş yerinde benim de çok sık kullandığım bir yöntemden bahsedeceğim. Konu hafıza olunca bilişim çağında olmanın dezavantajlarından bahsetmiştik. Devamlı bildirim gelen telefonlar, e-mailler, TV'de ya da bilgisayarınızda devam eden yayınlar. Eski oranla hayatı çok hızlı yaşıyoruz. Ve hem görsel hem de işitsel olarak olması gerekenden çok fazla veri beynimize akıyor. Bu noktada teknolojiyi kendi lehimize kullanabiliriz. Gelecekle ilgili planlarınızı veya yapacağınız görüşmenin detaylarını, kiminle, nerede ve neden konuşacağınız hakkında detayları telefonunuzun takvimine ekleyin ve uyarıların açık olduğundan emin olun. Bu ve bunun gibi hafızanızı güçlendirmek için yapacağınız her bir çaba ayrıca her türden anılarınızın canlanmasına yardım eder. Anılarımızı duygularımızın oluşturduğundan yine bir önceki videomda bahsetmiştim. Korku, neşe, kaygı, heyecan, üzüntü bunlar daha akılda kalıcı oluyor. Bu yüzden evlilik yıl dönümünüzü hatırlıyorsunuz ama belki de 10. randevunuzu hatırlamıyorsunuz. Bu gayet normal. Şimdi size 2009'da büyük annesini Alzheimer'dan kaybettikten sonra hayatımı daha unutulmaz kıldım diyen ve kendini hafızasını geliştirmenin yollarını aramaya adayan ve yaptığı hafıza güçlendirme egzersizleri sayesinde sadece 2 yılda ezberleme zorluklarından oluşan ve zorlu bir etkinlik olan yarışmada ilk hafıza şampiyonluğunu kazanan birinden, Nelson Dellis'tan bahsetmek istiyorum.
Bununla birlikte Amerika Ulusal Hafıza Şampiyonası'nda tam 5 kez şampiyonluk yaşamış ve şu anda hafıza koçluğu yapan Dillis, çok basit şeyleri hatırlamak için bakın neler yapıyor. Hafıza yarışmalarına girmeden önce kendini hiçbir zaman olağanüstü hafızaya sahip biri olarak görmedi. Dillis, kendinizi unutkan bir insan olarak görseniz bile hafızanın uygulamayla güçlendirilebilen bir beceri olduğunu söylüyor. Bir arkadaşınızın yılda bir kez giydiği elbiseyi veya ayakkabılarını veya bir ismi, mağazadan almanız gereken bir eşyayı, sakladığınız daha sıradan şeyleri hatırlamak için bunları sıra dışı yapın diyor. Dillis, ister bir numara ister bir adres olsun, hatırlamaya çalıştığı her şeye canlı görüntüler atıyor. Anahtarlarını bırakırken o anda yaptığı şeyi hatırlamak için bazen kendini çimdikliyor veya yaptığı işi hatırlatacak benzersiz bir şarkı mırıldanıyor. Yeni tanıştığınız birinin üzerinde maymunlar olan bir gömlek giydiğini varsayalım. Bu kişiyi tam bir maymun kostümü giymiş gibi hayal edebilirsiniz diyen Dillis, hatırlamak istediğiniz her şeyi abartılı hale getirin diyor. Tuhaf kokuyorsa daha kötü koktuğunu hayal edin. Veya normal boyutta bir şeyse onu anormal boyutta bir şeymiş gibi hayal edin. Hafızanın en büyük düşmanlarından biri de malumunuz zamanla unutmaktır. Örneğin bir filmi izledikten sonra ne kadar çok zaman geçerse o kadar çok ayrıntıyı unutursunuz. Fakat hatırlamak istediğiniz şeyleri inceler ve üzerinde düşünürseniz aradan çok fazla zaman geçse dahi o şeyleri hatırlamanız daha kolay hale gelir. Gelecekte neyi unutacağınızı tahmin etmek zordur. Fakat kör noktalarınızı da bilmeniz gerekiyor. Hafıza eksikliklerinizin ne olduğu konusunda bir fikir sahibi olmak, hafızanızdaki önemli bilgileri korumanıza yardımcı olacaktır. Ücretsiz deneme için bir uygulamaya kaydoldunuz ve yılın geri kalanında ücretlendirmeden önce denemeyi iptal etmeyi unutmaya eğilimli olduğunuzu biliyorsunuz. Telefonunuzda iptal etmenizi bildiren bir hatırlatıcı ayarlamak teknolojiye çok bağımlı olduğunuz anlamına gelmez. Market ürünlerine canlı ve benzersiz görüntüler atayarak kendinizi test edin ve bir liste olmadan alışveriş yapmayı deneyin. Kendinize sosyal bir etkinlikte 10 yeni ismi hatırlayacağınızı söyleyin. Ben sadece hafızası kötü olan bir insanım demek çok kolay. Bu düşünceyi değiştirmeye başladığınızda ve anılarınızın gerçekten de çoğu insanın düşündüğünden daha harika olduğunu fark etmeye başladığınızda sizin için her şey çok daha kolay olacak. Evet, böylece bu videonun da sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.